Beni çekebilirsiniz de oradan
Evet, Mekke-i Mükerreme'den bir iftardan daha herkese selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Ecyat yokuşundayız. Ee, servisi aşağı salmadılar. Hemen bu yokuştaki camiye kadar geldik. Bakın burada cami var. Bu yokuşu bilenler bilir. Servis aşağıya salmadı güvenlik görevlileri. Çünkü kardeşlerimiz yollarda saf tutmuş durumdalar. Bir kısım kardeşimiz iftar açıyor, bir kısım kardeşimiz de iftar ediyor. Ondan dolayı aşağıda e, güvenliği koruma adına namaza yarım saat kala servisler inmiyor normalde ama biz geciktik. Şans eseri bir servis de gelmişti. Şükran.
تعال سيد، تعال سيد، تعال تعال. لا خلاص خلاص.
Yürüme mesafemizi azalttı sağ olsun servis. Getirebildiği noktaya kadar getirdi. Bütün servisler dediğim gibi yarım saat kala duruyor. Hareket etmiyorlar. Anca haremden gelenler yukarıya otellere haremdeki çıkan kardeşlerimizi taşıyor. Buralar tabii ki teravih vakti olduğu gibi cemaat oluyor. Teravih vakti de servisler e, durma noktasına geliyor. Tabii ki yol kapanmıyor ama bu sağlı sollu kaldırımlar, aradaki refüjler tamamen namaz kılanlarla dolmuş oluyor. Yukarı yokuşa kadar, yukarıdaki camiye kadar kardeşlerimiz burada saf tutarak haremde ümmetle birlikte namaz kılmanın heyecanını yaşamış oluyorlar.
Gördüğünüz gibi burada servisler var. Kısım kısım. Otelleri üç bölgeye ayırmışlar. Daha önce de söyledim. A bölümü, B bölümü ve C bölümü olmak üzere. Otellerin gittiği yerlerde e, şirketlerden bağımsız hiçbir otobüste şirket etiketi yer almıyor. Olanları da söktürüyorlar. E, firmalar da kendilerine göre çözüm üretiyorlar. İşte ne bileyim e, kendi otellerine giden araçların plakalarını yazıyorlar otel lobilerine veya umreci kardeşlerimize plakaları söylüyorlar. Şu otobüslere binerseniz rahat bir şekilde otelimize gelirsiniz diye. Onun dışında herkes karışık bir şekilde faydalanıyor servislerden. Harem İdaresi özellikle bu Ecyad bölgesinde e, toplu servis organizasyonuna izin veriyor. Bireysel şirket otobüslerine izin vermiyor. Gazze Garajı'nda biraz daha zannedersem şirket ve Diyanet bazlı otobüslere binen kardeşlerimiz var ama orada dediğim gibi hiçbir şekilde otobüslere herhangi bir şirket logosunun veya isminin yapıştırılmasına Harem İdaresi izin vermiyor. Yukarıda da helikopterler sürekli tur atıyorlar. Onlar da adeta her gün tavaf yapıyorlar yukarıdan. Evet, bu yapı maalesef haremi gölgeleyen bir yapı. Geçmişte burada Ecyad Tepesi vardı, Ecyad Kalesi vardı. O yıkıldı, tepe tıraşlandı ve yerine böyle bir devasa kompleks yapıldı. Maalesef bütün fotoğraf karelerine yansıyor karşı taraftan. Çekildiği zaman tabii ki buradakiler de bir övünç mesele olarak onu paylaşıyorlar ama gerçekten bu yapı şöyle iki yüz metre geriye yapılsaydı daha güzel olurdu. Ee, tabii burada kalan kardeşlerimizin e, pek hoşuna gitmeyebilirdi ama sonuçta bu yapının burada olmaması gerekiyor. Aynı şekilde devamında Hilton Oteli var. Ee, birkaç otel zinciri var bu yapının devamında. Onlar olmasa hareme daha çok ziyaretçi gelebilir. Daha çok kimse bu yollarda namaz kılmak yerine rahat bir şekilde namazlarını eda edebilirlerdi.
Gidebildiğimiz kadar gidelim. Gidebildiğimiz kadar gidelim diyorum. Evet. Bugün üzerime ihram giydim. Umre yapmayacağım ama e, arkadaşım aşağı katta tavaf yapalım dedi. Bugün ona uydum. Üç gündür iki tavaf bir umre yaptık. Epey e, yorucu olsa da yine bu yolu çekmeye değer. Arabanın yönü bu tarafa olduğu müddetçe problem yok. Bir şekilde tek başıma da olsam, yanımda arkadaş da olsa, ailem de olsa gelip bu mekandan Rabbimin izin verdiği sürece faydalanmaya devam edeceğim. Rabbim inşallah sizlere de buralarda olmayı nasip eder. Bu duyguları sizlere de yaşatır. Bazı şeyler hep söylüyoruz, anlatılmaz, yaşanır. Dün de söyledim. Burada bu kalabalık olduğu için mutlu ve huzurluyuz. Elhamdülillah, şükürler olsun. Ümmeti bu ara, burada birlikte görmek sevinçli. Bakın kamyonla su getirilmiş, ikram ediliyor. Tabi bunun gibi belki gün içinde yüzlerce kamyon buralarda kardeşlerimize su ikramında bulunuyor. Bir kısmı yine iftarlık getiriyor. İftar paketleri getirip dağıtıyor. Bu şekilde burada ümmete iftar açmak, açtırmak ve o sevaptan nasiplerine düşen payı almak onlara da düşüyor. Bakın buralar hep kardeşlerimize dolu. Hemen otellerin önünde namazlarını eda edip geri otele giriyorlar. Bu yakın otellerdeki kardeşlerimizin de böyle avantajları var. Hem haremde namaza uymuş oluyorlar hem de oteller yakın olduğu için namazdan sonra yemeklerini yiyip tekrar hareme kısa bir şekilde, kısa bir sürede ulaşabiliyorlar. Şu anda köprünün altı olduğu gibi dolu. Ramazan sonrası dönemde ya da Ramazan öncesi dönemde buralara kadar araçlarımızla gelebiliyoruz. Bu sağdaki otellerin arkasına park yapabiliyoruz.
Ha? Evet, akşam ezanı için kâmet getirildi. Videoya burada ara veriyoruz. Çekimlerimize devam edeceğiz.